Tecrübem şunu gösteriyor ki devlet şemsiyesi, devlet içerisindeki bir takım güçlü isimlerin şemsiyesi altına girmeyen suç örgütünün zaten örgüt olarak kendini devam ettirme şansı yok. Mesela baktığınız zaman bunların içerisinde devlet şemsiyesi altına girmeyip hakiki kendi kendine bir suç örgütü olma niteliğine sahip olan bir tek benim gördüğüm ee, tek bir örgüt var. İşte Karagümrük Çetesi diye bilinen e, grup. Onların devlete mevlete işi yok. Zaten o yüzden de yıllardan beri hapisler. Buna mukabil devletle iş kotardığını söyleyen grupların hepsi öyle veya böyle bir şekilde serbest kalıyorlar e, sonunda. Bir süre yatıyorlar belki ama sonunda serbest kalıyorlar. E, devletin, devlet göz yummadan bir devlet içerisinde ya da e, bir, bir suç, organize suç örgütünün hayatiyetini sürdürmesi mümkün mü Türkiye'de? Türkiye bu kadar zayıf bir ülke mi?
Oldukça zor. Yani her ülkede bu organize suç örgütü de belli oranda olur ama bunlar daha çok öyle hukuka taşınamayan sorunlarla bakabilen daha cılız kalabilir. Bizdeki biraz daha büyüdü ve sadece hukuka taşınamayan sorunlar değil, hukuka taşınacak sorunlara da müdahale etmeye başladılar. Birçok sahaya genişlemeye başladı. Bunun farklı ilişki boyutları var. Kimisi mahalli düzeydeki görevlilerle ilişki geliştiriyor. Kimisi oradaki zabıtada amirleriyle rüşvet ilişkilerine ilişkilere giriyor. Kimisi yargıyla bazı ilişkilere giriyor ama kimisi çok daha yukarı ilişkilere giriyor. İşte ilişkinin boyutu bunlara karşı mücadeleyi zorlayan olaylar. Eğer çok yukarılara ilişkiniz varsa veya bu ilişki belli oluyorsa tabii bu gruplar bu ilişkiyi de çok iyi pazarlıyor. Yani sadece desem ki bir kişinin küçük bir ilişkileri var. Bir üst düzey bürokratla selamlaşmalar var. Onu, onu aşağı öyle yansımıyor. O bürokratlar çok sık ilişkileri var. Her istedikleri yapılabiliyor. Bizim adamımıza dönüşüyor. Bir siyasetçiyle yan yana görülmeleri basitçe bir görünme olarak yansımıyor. Aşağı yansıdığı zaman o çok daha büyük, devasa bir ilişki gibi yansıtılıyor. Yani bunun halka tesiri çok daha etkin. Şimdi siz böylesi bir ilişkiyi işte miting, mitingler yapıyor, toplantılar yapıyor, konuşmalar yapıyor. Hiç kimse bir şey yapmıyor. Şimdi bu insanı kim şikayet edebilir? Bu insanı bazı sorunları çözmeye kalktığı zaman, bazı insan tehdit ettiği zaman insanlar şikayet edemez.
Ben.
Yani bir kişinin, iki kişinin, bir kişi, iki kişi önemli değil.
Ben ettim.
Genele bakmamız gerekiyor. Yani edersiniz, başkaları edebilir ama genel olarak halk etmekte zorlanır. Daha büyük bir soruna karşılaşmaktan korkar, en iyisi geri adım atayım der. Çünkü her insana kalkıp da sen kahramanlık yap diyemeyiz. Herkesi sorgu sor. İkincisi, insanların farklı ilişkileri var. Ekonomik sorunları var, başka sorunları var. En ufak bir şeyle karşılaştıkları zaman başka ilişkilerin aksayabileceği korkusu vardır. Ama bunun daha önemlisi bu ülkenin vatandaşlarına bu devlet, bu ülke hukuk devletidir. Ne yaparsanız, ne, hangi harekette bulunursa karşında ne göreceğiniz bellidir ve size muhatabınız da bu kanuna göre muhatabını bilinmesi lazım. Bir sorun olursa bunun ancak devlet kurumlarında çözülebileceğini bilinmesi lazım. Eğer devletin müdahale etmediği işleri bazı insanlar, bu insanlar çözüyorsa ve bu da çoğalıyorsa bu aslında çok ciddi alarm zillerini çaldırır. Devletin varlığını sorgulattırır. Devlet kendi kendini inkar eder. Yani buna hiçbir şekilde kimsenin küçük bir şey Ve müsaade etmemesi gerek. Zaman zaman işte diyelim ki yönetimi hakim olan düşünce ve zihniyet bunu hoş görebiliyor. İşte bir dönem e, Susurluk infazlarını e, makul görebiliyor. Diyor ki bu lazımdır diyor. Ama bunun nereye gideceğinin çok farkında değil. Başlangıçta öyle gibi gözükürken olay çok farklı noktaya gidiyor. Şimdi bugün polis soruşturması yapıyor, yargı inceliyor, Yargıtay karar veriyor. Buna rağmen hata ve yanlış çıkıyor. Peki bu kadar açık bir sistemde hata yapılıyorsa kapalı bir ortamda bir kişinin veya bir grubun karar verdiği olaylarda hiç doğru olabilir mi? Bir müddet sonra ne oluyor? İşte bu çeteleşmeye dönüşüyor, para temin etmeye dönüşüyor, gasp etmeye dönüşüyor ve haksızlıklara dönüşüyor. Şahsi düşmanlıklara, kendi kişisel hesaplara dönüşür. Bunun dönüşmesi mümkün değil yani. Şimdi siz bu suç gruplarına böyle bir işbirliği yaparsanız bu telafi edilemez zararlar var. Varlıkları asgari indirilmeli, onlar da ciddi görevler yapılmalı. Bunu bırakıyorsunuz, siz bunlarla ilişki geliştiriyorsunuz. Bu izah edilemez bir şey.
Peki e, Hanefi Bey, şimdi e, Sedat Peker'in iddialarından yola çıkmak, e, dinlediğiniz zaman evet bazı şeyleri ifşa ediyor. Siz diyorsunuz ki büyük bölümü bunların doğrudur e, diyorsunuz. Sizin tecrübenize saygımız var. Zaten bir kısmı dedikodu olarak konuşulan ve delillendirilemeyen şeyler veyahut da daha çok Türkiye'de muhalefetin veya sol kesimlerin söylediği şeyler olduğu için sağ taraftan pek dinlenmeyen veya E, duyulduğu zaman da e, tepki gören, işte bu solcuların iddiası falan denen bir şey. Şimdi biraz içeriden bir bilgi olarak verildiğinde biraz daha etkili oluyor. Ancak burada mesela beni rahatsız eden şeyler var. E, onların başında şu geliyor. Sanki e, ya bir şey ya açıktır ya değildir. Yarı açıklık doğru bir şey değildir. Şimdi mesela Peker'in iddiası diyor ki şu şunu yaptı ama onu söylemeyeceğim. Ucu bilmem kime dokunur fakat bunu söyleyeceğim. Yani bunlar tehlikeli şeyler değil mi? Şimdi işte bir iş adamıyla ilişkiden bahsediyor ama iki kişiyi söylüyor fakat o iş adamıyla ilişkiden elli kişi daha var. Onları böyle şüphe bulutu için. Yani bu tehlikeli bir oyun değil mi? Bu, bu, bu daha net olunması gerekmez mi bu konularda? Ya da de, bu onun bıraktığı, yani onun verdiği yerden devletin hakikaten ciddi bir açı, orada kimler var? Asıl mesele nedir? Onu ortaya koyması gerekmiyor mu? Yani sadece Peker'in söylediğiyle iktifa etmek yet, e, uygun mu? Yeterli mi?
Tabii ki zaten onun söylediği sadece bir bilgi, sadece bir ihbar. O asla bir, tabii o bir bilgidir.
Ve kendi kendine göre bir bilgi.
Devlet de böyle o der ki bir kişinin bir bilgisi, beyanı. Ha başka Ahmet'in, Mehmet'in bilgisi, ha onun bilgisi. Bu suç örgütü mensubu olduğu için onu ona göre değerlendirirsiniz. Asıl bu bilgiyi alıp soruşturan devlet onu bilgiye dönüştürür. Yoksa onu olduğu gibi kabul etmek zaten söz konusu değil. O eksik bilebilir, o da yanlış bilebilir, bizi kasti yönlendirmeye kalkabilir, farklı hesaplar olabilir. Bu elbette mümkün. Ama biz onun anlattıklarını bir ihbar kabul edeceğiz. Ama bu ihbarın hukuk kılıfına bürünebilmesi için devletin kendi resmi sisteminin, polisinin, yargısının usule uygun bir şekilde, kanunlara uygun bir şekilde olay soruşturmasıyla elde edilen bilgileri biz bilgi deriz. Yoksa o bize delil de gösterse, İşte bu da dese yine bizim kendi kurumlarımız, yargımız, polisimiz, ilgili kurumlarımız alıp bunu değerlendirmeden bu zaten bilgiye dönüşemez. Bu sıradan bir insan ihbar. Ha, bir telefon açtı, bir dedi ki benim adım Ahmet, işte şöyle şöyle bir yere ihbar ediyorum. Kapattı. Devlet bunu alır, bir ihbar, bir bilgi kabul eder. Asla bir hukuki delil değildir. Bunu alır kendisi inceler. Doğruluk payı görüyorsa, doğru olma ihtimalleri varsa, şüpheleniliyorsa bunu alır, kendini usul yol ve yöntemlerle, usullerle araştırır, soruşturur ve bir suç varsa dava açar. Biz de bu olayı böyle görülmesini istiyoruz. Yoksa siyaset bunu böyle görmeyebilir. Muhalefet birbirini suçlarken bunu sanki bir delil gibi görebilir. Ama devletin kurumları ve hukuk sistemi bunu sadece bir ihbar kabul eder. Bu ihbarı alıp inceler, araştırır, soruşturur. Onu sonra bir bilgiye dönüştürür. Ama bunu tümden reddetmek e, çok büyük yanlış. Ha, tümden kabul etmek de yanlış. Asla tümden kabul değil. Ama bir ihbar kabul etmeye başlamak lazım. İkincisi, anlattıklarının bir kısmı dediğim bizim bilgilerimizde bazı ipuçları da bunların incelenmesi gerektiği ciddiyetli olduğunu gösteriyor. Yoksa asla yüzde yüz doğru diyemeyiz. Çünkü o da doğru bilmeyebilir yüzde yüz. Ama mutlaka araştırması gerekecek önemli bilgi. Bakın ben şöyle diyorum. Ben Kutlu şeyde e, hatırlarsınız e, Susurluk dönemi zamanında bir ifade vermiştim. Demiştim ki üç devletin kurumunda da bu örgütlemeler var. Devletin polis kurumunda Mehmet Ağar'ın başkanlığında iki örgütleme var. Biri işte polislerin organize olduğu, bu tür infazlara karışan İbrahim Şahin başkanlığı yaptığı polis grubu var. Bir de Korkut Eken başkanlığı yaptığı sivil gruplar var. Bunlar farklı infazlar yapıyor, farklı olaylar eyleme yapıyor. Kimin ne yaptığını bilemem ama böyle bir olay var dedim. Şimdi bakın bugün bu şeyde Sedat Peker ne dedi? Benim kardeşim de gitti Kıbrıs'a. Şimdi Kıbrıs'a gitti dedi ve bu da doğrulandı. Hem Korkut Eken Bey doğruladı, hem oradaki zamanın sivil savunma komutanı doğruladı, hem de oradaki Barış Gücü Kuvveti doğruladı. Ama doğruladı ama anlattıkları olay doğru, bize doğrulama biçimlerde bir yanlışlık var. Şimdi ne dediler? Burada bir P K K faaliyetini soruşturmak için gitti dendi. Şimdi Türk kısmında, Kuzey Kıbrıs'ta bir P K K faaliyeti duyurulmuş değil. İkinci, öyle bir P K K faaliyeti varsa orada Milli İstihbarat'ın unsurları var. Onlar soruşturur. Ayrıca oradaki Barış Gücü Kuvvetleri, Türk Kuvvetleri, Türk Silahlı Kuvvetleri yardım isteyecekse Milli İstihbarat'tan birileri gider veya Emniyet İstihbarat'tan birileri gider. Korkut Eken Bey danışman. Böyle bir istihbarat yapma görevi yok. Zaten böyle bir şey yok. O bir operasyoncu. Yani bu anlatış biçimi bizi doğrulamıyor. Oraya gidilişin böyle bir infaz olduğu gözüküyor. Ama tabii ki infaz yaptı diyemeyiz çünkü elde yeterli delil yok şu anda. Sadece böyle bir gitme var. Ama şunu iddia ediyorum. Emniyet Teşkilatı savcının denetiminde küçük bir araştırmayla daha sonraki eyleme gidenleri tespit eder. Bu eylemi de bulur. Ayrıca bu olay öncesi bu kişinin hedef olmasıyla ilgili de baktığınız zaman anormallik var. Şimdi biliyorsunuz Kıbrıs'ta bir işte Aziz Banas Manastırı'nda bir operasyon yapılmış veya bir arama tarama yapılmış geceleyin.
Askeri kurumlar yapmış. Ama bu inkar ediliyor. Deniyor ki böyle bir olay yok. İnkar, inkar ama sonunda işte Kutlu Adalı ve bazı gazeteciler burada kullanılan aracın plakasını tespit ediyorlar. Bu tespit edilen plaka oradaki e, sivil savunma birimine ait, sivil savunma komutanlığına ait. Kıbrıs'ta üç ayrı askeri birlik var. Bir barış gücü var, bir sivil savunma var, bir de güvenlik